PUBG Mobile'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Aslında ilk bölümü de neyse. Bugün nasıl yüksek rank kasılır? Asıl rank yani. Onu göstereceğiz. O zaman videoya geçelim. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Lan ne raport? Şöyle. Heh. Allah Allah, kullanılmıyor. Neyse. Birinci şahıs yapacağım arkadaşlar. Tam istediğim yerden geçiyor. Bakın şurası arkadaşlar. Bura. Tam burası. İşaretlediğim yer var ya. Orası. Beni takip etmeyin lan. Bu sezonda rank kasmak istiyorsanız oraya atlayın. Bot mekanı. Bildiğiniz bot mekanı. Oğlum hepsi beni takip ediyor. Ben ne yapacağım ya? Neyse biz buraya atlayalım. Oraya atladığımızda görüşürüz. Arkadaşlar atladık da silah bulamadık ki. Benim arkadaşım tabanca buldu. Bakın botlar gelmeye başladı. Ya arkadaş ne çalıyorsun kilimi? Ver bana silah işte. Hiçbir şey yoktu. Ne yapalım, böyle gideriz. Aha orada da adam var. Bot yani. Bari silah varsa onu alayım ya. Bizim adam atladı aldı siz tabancayı. O bot niye o kadar hızlı gidiyor lan? Benim internette biraz sıkıntı olabilir. Lan adam nereye gitti? Ha, orada. Bak gör beni işte. Ha, AK. Vurma vurma vurma. Ha bu ayıttım. Ver lan o silahı.
Bakın botlar geldi. İkileşim olacaktı ama. Yani burada rank kasmanız çok iyi. Burada çok deli rank kasarsınız. Ben normalde artı 46 kasıyorum normalde. Bırak şu silahı ya. Bak ya. Ne aldı? Hiçbir aldı. Başka silah değiştirdi. Adamlar göremiyorum ki. Neredeler? Belki emülatör olabilir onların oynadığı. Yani benim adam şu. Kıt beyinlerim. Bak baka girdi. Hay internet mi gitti? Yo. Ya hay. Dur var ya. Yat yere. İptal de ya. Üf. Maça tekrar gireceğim mecbur. İnternet gitti mi gitmedi mi belli değil ki ya. Yükleyemedi bir kendini. Heh, mücadeleye tekrar gir. Hadi çabuk çabuk. Ben bir gireyim arkadaşlar. Oh geldi arkadaşlar. Az kalsın gidiyorduk yani. 188 pingle oynuyoruz ağzına. Şunu şuraya alsam olur aslında. Oh bizim adam lootlanıyor. Beni takip ediyor. Bir şey diyeceğim şimdi olmayacak. Arkadaşlar 41 izlendik bak. 41 izlenmem var. Ama nedense neydi? Hiç like yok. Like yok yani. Abone de yok. Ben neden şey demedim yani. 41 izlenme var. Like yok. Abone yok. Anlayamadım. 12 abone de kalalım yani. Lütfen ya. Benim hedefim şu arkadaşlar. Şu. Sadece 800 diyorum ya. 800 değil de. Beni 100 abone yaparsanız çok mutlu edersiniz. Gerçek diyorum bak.
Gerçek diyorum bak, 100 abone edersiniz çok mutlu edersiniz. Yani ben mutlu olurum yani. Siz yani ben mutlu olurum. Size daha çok video gelir. Her like, bak bu videoya 7 like istiyorum. 7 like değil de 5 like. 5 like gene 5 like, tamam mı? Allah aşkına ne olur. Bir like gelsin ya. Like patlaması yaşayalım. Like şelalemiz olsun. Yakında Minecraft videosu da gelir. Bizim arkadaş da geldi. Of, seviye kask bilmem ne. Oo. Nerenin lootunu aldın sen? Şu enerji içeceğini bir içelim de canımız olsun. Pro değilim arkadaşlar ben. Ben kendime pro demiyorum yani. Lan. Kamerayı kapattım çünkü yüzüm hiç gözükmüyor. Kamera tam parmağımın yanında. O yüzden arkadaşlar yani. Gel. Hadi gel gidelim. Dur. Sen şuraya gel. Biz de Rozhok Tepesi'ne gidelim. Ne oluyor lan? Oyun donuyor. Oğlum burada fena adam var ha. Bak bizim arkadaş burada gebermiş. Lan niye indin? El bombasını. Şu el bombasını alalım. Aha arkamızdan. Arkamızdan kar attı arkamızdan. Ana araçla nasıl ezdim lan ben onu? Hadi be. Ona sıktım ben ya. Keşke yerdekini sıkmasaydım. Ya of. Bak artı 28 aldım arkadaşlar. Gayet iyi bence. Hemen bir daha girelim. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar. Geldik. Uçaktayız şu an. Bak gene ya.
2 numara deyip duruyor. Bana diyor aslında da. Şöyle gidelim. Lan bayağı uzakmış. Rozo falan inmeyeceğim arkadaşlar. Geberirim, direkt geberirim. O zaman da rank kasamayız. Eksi yeriz. Benim amacım rank kasmak. Aziz Allah. Tokiler gene dolu olur. Pochinki de gene dolu olur. Hemen Pochinki'ye mi bağlanıyor lan bura? Bakalım. Aynen. Bakalım gelen gelen giden yok. Hadi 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 silah silah ya. Lan atla. Benim adam baga girdi. Botçuk yok mu botçuk? Çünkü öyle rank kasarsınız arkadaşlar. Bot vura vura rank kasın. KD'ye kasın. Şu çanta desenini arkadaşlar süresiz. Bakın. Süresiz çıkarttım. Tek attım bildiğin. Ben de şaşırdım nasıl oldu. Tava önemli. Tava olmazsa olmazımızdır zaten. Hay ağzına ya. Ödüm koptu. O ne lan? Bu da M762 olmuş. Biraz vurdum. Lan yere atma oyun ya. Lan! Şöyle açık dursun. Holo bulmuş bir de. Hiç ses de vermiyorlar ha. Gerçek adam gibi.
Dur lan. Oğlum bunlar nerede? Bak birini burada vurdum. Diğer leşlerim nerede? AK'yi alalım. AK'yi sakın. Holotak AK'yi. Hiç araba yok mu yani? Bir lan saçmalık. Şunları. Şunu at. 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 Lan bomba atma. 3x at. Gerekmez. Bizimkiler sualtı şehrinde. AK'yi 4x takalım mı arkadaşlar? Şuralarda birileri var mı? Ya kar 98 falan bulsaydım güzel olurdu da. Bunlar gerçek oyuncu da. Bunlar gerçek oyuncuydu. Bak birileri daha var. Kilimi çalacaksın ha? Al. Bunda da hiçbir şey yok. 5 ile 6'yı alalım. Başka gelecek var mı lan? Var mı? Yok. Hadi gidelim. Yanaklık önemli. O ne lan? Adam mı var orada? Oğlum ben nasıl gözüm var? Uy. Ben bir bizim arkadaşların yanına kadar gideyim arkadaşlar. İyi bir lootumuz olsun. O zaman görüşürüz. Çünkü video uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir aradım. Sonunda kileş buldum. Orada kayıt açmayı unutmuşum. Neyse. 4 numara niye bayıldı? Ben bir kapıyı kapatayım arkadaşlar.
Ya çık işte. Delirtme adamı. Bir numaranın elinde. Aha. Yok bir şey yok. Buggy'yi de o getirmiş sağ olsun. Kim binerse ilk önce. Hadi yallah biz gidiyoruz. E onu nasıl götüreceğiz? Gel. Dur. Sen şuraya. Heh. Ya bir dur. Heh, çık oraya, çık oraya. Gidiyoruz bak. Heh. Sakın sakın. Neyse biz bir araba bulup gelelim dedim. Sakın. Uf, sonunda kurtardım var ya. Hiçbir Uaz yok ya. Uaz yok. Uaz yok ağzına. Buggy var ha. Bir tek buggy var yani. Heh. Sen onu al da ben şu bir numarayı bir alayım. Geldim geldim. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Çık. Heh. Heh, aldım onu. Aldı. Aldı. Hadi yarış. Allah sakın. Lan. Bizimkiler gidiyor. Demek ki loot'a gerek yok. Aslında benim de ihtiyacım yoktu. Bir bakayım dedim yani. Ama onlar oraya durdu. Lan ne oluyor? Tövbe bismillah. Bu Araplar yok mu Araplar? Ha bunlar Pochinki'ye gidiyor. Bunun benzini ne kadar var? Bakalım.
3 numaranın interneti mi gitti? Kullan şu benzin bidonunu ya. Öf. Bizim bir numara ne yapıyor? Bak yine oraya aldım seni. Gel ya. Ben bunu benzin bastım valla. Al şu arabayı. Heh. Hadi. Ya kıt beyinli. Heh. Adam gelmiyor da daha ya. Yavaş yavaş geliyor. Pochinki sağımızda kalıyor. Şuradan bir keselim Pochinki'yi. Lan bu ne? Düdüğü de bastık, hadi bakalım. 9 leşimiz var. Yeah. Yani burada kesin birileri vardır ya. Lan. Ekran küçük olduğu için arkadaşlar 20 dakika oldu lan. Buraya ne diye yatarsın ki? 2x tak. Ye. Onu. Ya ben gidiyorum ya. Üf. Bir ağrı kesici basalım. Oradan Kar 98 bulunur mu? Bazen bakmıyorum arkadaşlar. Bir yerlere. O ne lan?
Bizim şu salak bir numaranın yanına gidelim. Oyunu bilmeyenlerle nasıl oynuyorum ben hala anlayamadım ki. Neyse arkadaşlar biz bir adam bulalım, öyle videoya gelelim. Arkadaşlar adam bulduk, adam bulduk. Hemen dalalım, hemen. Bakın şurada arabayla çiğneyeceğim. Loot güzeldi. Aynen. Şurada çatışıyorlar, hemen gidelim valla. Oraya araba bırakmışlar. Şu adamlar orada. Bayılttı, bayılttı, bayılttı. Lan adam orada. Ya kıt beyinli ya. Ben böyle salak birisi görmedim ya. Ya ne güzel öldürecektim adamı. Zaten son kişi bu herhalde. Ya son iki kişi kaldı. Ya. Sakın. Uf, bizim mala iyi vurdu ama var ya. Ya ağzına. Öldü mü lan bizimki? Ölmüş. Bu drop almış. Canı ne kadar kalmış? Ha bu vuramıyordu, kolsuz. Ölüm tekrarına bakalım bakalım çabuk. Lan bizi nasıl görüyormuş o ne be?
Bak. Bayağı vurmuşum da. Oha! Cana bak! Lan o ne? Bizim gerizekalı bir tane vursaymış geberecekmiş. Orta 58. Güzel. Müthiş müthiş. Gümüş 1 olduk. Hadi bakalım. İşte arkadaşlar rank kasmanın en kolay yolu 10 leş. 1655 hasarla oyunumuzda ikinci, üçüncülükle bitirdik. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna tıklamayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun lütfen. 41 izlenmemiz var. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben bakıyorum. Lütfen abone olun. Üzmeyin beni. Üzmeyin. Şunları da alalım. İki tane olmuş puan kurma kartı. İnşallah kutu açılımında videosu da gelir arkadaşlar. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde hoşça kalın. Bay bay.